Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda Monstera Deliciosa'ları konuşacağız. Namı diğer deve tabanları. Deve tabanlarını bilirsiniz, modası geçmeyen, tüm zamanların en sevilen, favorilerin lideri diyebileceğimiz en yeşil kalpli salon bitkisi. Yılan yastığı giller ailesine ait, yani eğer aratacaksanız Araceae ailesine ait. Açıklamalarda detaylı bilgileri bulundururum. Orta Güney Amerika bölgelerinin bitkileri. Tropikal bir bitki. Bizim evimizde salon bitkisi olarak bakıyoruz ama kendisi aslında bir sarmaşık türü. Görmüş olduğunuz gibi uzadıkça uzayan bir tür. Birazcık bakımı bu sebeple zor olabilir uzadıkça uzadığı için. O yüzden devamlı budama yapmanız gerekecektir. Devamlı kontrol edip bu hava kökleriyle falan baş etmeniz gerekecektir. Ancak her bitki kendine özgü zorluğu ve kolaylığı barındırıyor.
Konum olarak farklı bir yerde video çekmeye başlamıştım. Hava kökleri ile ilgili bir çekim yapıyordum. Ancak bölge biraz karanlık olduğu için buraya aldım. Tabii ki hava kökleriyle ilgili de o çektiğim videoyu bu kısma ekleyeceğim. Şimdi Monstera'nın çok hassas kökleri var. Bir de hava kökleri var. Bu hava kökleriyle kendisini garanti altına alıyor aslında. Odunsu görünümüne aldanmayın, fazla esnek bir yapıda. Bunu hem toprağa sokacağım hem de duruş bozukluğunu düzeltmek istiyorum. Daha öncesinde de iki hava kökü kendiliğinden toprağa girmiş. Hava kökleri toprağa girdiğinde normal kök özelliğine bürünecektir ve yeni oradan yavrular çıkartacaktır. O sebeple ben kesmiyorum. Ancak siz kesebilirsiniz. Yani daha yukarılarda eğer hava kökü varsa onu kesebilirsiniz. Bir hava kökünün toprağa bu kadar zor gireceğini tahmin etmemiştim. Neden toprağa girmek istemedi, bir travması mı vardı bilmiyorum. Zarar vermemek için ancak çok uğraştırdı beni. Şimdi bunu bu kadar uzatmış olmam işte birazcık zorlaştırdı. Ancak biraz dibini kazarak onu toprağa zorla <laughs> sıkıştırdım. Daha yukarılarda bir hava kökü varsa onu kesebilirsiniz ya da çoğaltmak için yaprağın dibinden hava köküyle arasında kalacak şekilde parça kesip toprakla buluşturduğunuzda yeni bir monsteranız olacaktır. Hava kökünü toprağa soktum. Şimdi o söylemiş olduğum duruş bozukluğunu düzeltmek için bir bitki destek çubuğu kullanacağım. Bitki destek çubuğu ile de bir mandal yardımıyla yaprağın kenarını tutturuyorum. Siz bir kurdale ile bir iple de bağlayabilirsiniz. Ancak bu çok sıkı olmasın ki hem bitkinin sapı zarar görmesin hem de görüntüde daha sonrasında bozulma olabilir. Oradan çürümeye başlarsa bitkiyi kaybedebilirsiniz. Duruş bozukluğu ile birlikte hava köküyle ilgili de problemi çözdüm. Bu sayede bitkim daha güçlü bir şekilde büyüyecek ve yeni yaprakları açmak için daha güzel bir alana kavuşacak.
Tropikal bitkiler olduğunu söyledik. Toprak seçimi de ona göre olması gerekiyor. Yani zengin, torflu, biraz daha drenajı bol, perlit gibi maddelerle zengin içerikli bir toprak hazırlamanızı öneriyorum. Gübrelemeyi genellikle gelişim dönemlerinde ayda bir olacak şekilde yapacağız. Bu yavaş salınımlı gübrelerden de verebilirsiniz. Suya açtığımız bu sıvı gübrelerden de yine kullanabilirsiniz. Toprağını nemli seviyor.
Kuru ve sıcak havaların bitkisi değil. Eğer İç Anadolu'da, Orta Anadolu'da falan yaşıyorsanız toprağını kurutmadan devamlı olarak ıslatmanız gerekebilir. Bol bol nemlenmeyi isteyecektir. Bunu yine yapraklarına spreyleme yaparak da sağlayabilirsiniz. Yazın haftada bir, kışın ise böyle 2 ayda bir, 3 ayda bir falan sulamanız gerekecek. Burada yine sulamayı unutmayın uyarısını bol bol yapacağım bir video olacak. Sulama demişken yağmur suyu ile de yine sulamasını öneriyorum. Çünkü yağmur suyu alması gereken azotu da almasını sağlayacak ve onun kendi yaşamış olduğu ana vatanını da anımsatacaktır.
Şimdi şunun yağmur altındaki mutluluğuna bir bakın. Yağmur suyunun faydaları bir yana, yapraklarındaki tozlardan da bu şekilde kurtulmuş olacak. Bu sayede benim silmeme de gerek kalmayacak.
Saksı seçimine gelecek olursak ben bu saksıya 11 ay önce almışım. Suda köklendirdiğim arkadaşımın verdiği iki minik daldan yetiştirdim. 11 ayda bu kadar büyümesi bence gayet iyi. 11 ay önce yani değiştirdiğim için bu saksılarını önümüzdeki yıl değişimini yapmayı düşünüyorum. Yine gelişim döneminde saksı değişimini yapacağım. Ortasına yosun destekli bir destek çubuğu kullanacağım. Bu biliyorsunuzdur patos çiçeği içinde kullanılıyor. Yosun destekli sopalardan tam ortasına koymayı düşünüyorum. Onun için de yine bir saksı değişimi yapmam gerekecek. Onun da seneye yapacağım. Henüz kök gelişimi devam ettiği için dokunmak istemiyorum. Saksı değişimini 2-3 yılda bir yapacağız. Drenajlı saksı kullanmamız gerekiyor. Kökleri su içinde birikmeyecek, altındaki tabaktan akacak şekilde olacak. Şimdi konum diyeceğiz. Bu bitkileri evimizde nasıl bakacağız? Evimizde nereye koyacağız? Aydınlık ortamları seviyor. Şimdi az ışığı tolere ediyor ama bunu böyle kapalı koridorlarda koymayın. Yani güneş ışığını dolaylı olarak alması gerekiyor. Doğrudan güneş ışığı yapraklarının sararmasına sebep olacak. Yapraklarının böyle ucundan yanmasına sebep olacak. Güneş yanığı bu bitkiler için birazcık tehlikeli. Tropikal iklim bitkisi çünkü. Biliyorsunuz orada da bir yağmur, bir güneş. Aslında tam olarak güneş yapraklarına değmiyor çünkü ağaçlara sarılarak büyüyen bir bitki. Kısmi güneşi ister. Yani bu sabah güneşi ya da akşam batarkenki güneş. Monsteralar yetişkinliğe ulaşması 3 yılı alıyor. Bakımı kolay, iyi bir konumu varsa sizinle uzun yıllar birlikte olacaktır. Ancak hassas yapısı var. Sulama ile ilgili olarak yağmur suyuna ek olarak ben sulama rutinini şu şekilde açıklamak istiyorum. Haftada bir sulayacaksınız. Kışın ise birkaç haftada bir sulamanız gerekecektir. Çiçek açmayan bir tür. Çiçeği var mı diye genellikle soruluyor ancak hayır, çiçek açmıyor. Sadece böyle yeşil yapraklara sahip bir bitki.
Şimdi pek çok türü var. Bendeki bu İsviçre peyniri. Yani Güney Amerika bitkisine neden İsviçre peyniri denmiş? Çok anlamadım. Böyle delikli, 5 delikli bitki de deniyor. İsviçre asması da deniyor. Yani neden bu İsviçre asması onu bilemedim. Şimdi monsteralar sevgi ve merhametin simgesi olan bir bitki. Aranızda sevgi ve merhamet olan insanlara hediye edebileceğiniz bir tür. Yeni bir bebek geliyor. Duruş bozukluğunu düzeltmiş olduğumuz bu monsterada ya ilk başta şu yapraktan bu kadar kocaman bir bitkiye ulaşması çok gururlandırıcı bir durum. Burada da yine bir yaprak daha geliyor ve henüz açmadı. Son durum bu şekilde. İlerleyen zamanlarda yosun destek çubuğumu da kendim yaptığımda yine size bir video daha çekeceğim. Nasıl yaptığımı göstereceğim size yosun destek çubuğumu. Bitki bakmak güzel bir eylem aslında. Güzel bir hobi. Bunu keşke herkes bilse. Yani bitkileri keşke herkes sevse. Aslında en sevdiğim renk yeşil değil. Ama bunlara bakınca mutlu olmamak da elde değil. Bu rengi görünce yani mutlu olmamak elde değil. Benim hayatıma bu yeni yaprakların açması mutluluk getiriyor. Umarım sizin de hayatınızda mutluluklar eksik olmaz. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı isteyeceğim. Çünkü henüz 1000 aboneye ulaşamadım.